Dördüncü Antalya Televizyon Ödülleri en iyi dram dizisi kadın oyuncusu Meryem Uzerli. Muhteşem Yüzyıl.
Yılın en iyi dram dizisi kadın oyuncusu. Alkışlarınızla Meryem Uzerli.
Üç gün önce Rusya'nın Rostov şehrindeydim değerli konuklar. Bütün hanımlar Halit Ergenç, bütün beyler de Meryem Uzerli diyorlardı Rusya'da. Ama bunu baştaki konuşmada açıklarsam taraf olduğum gibi algılanabilirdi. Sonucu da gerçekten bilmiyordum. Ama şimdi açıklama gereği duydum.
Ve alkışlarınızla Sayın Mustafa Akaydın ödülünü Meryem Uzerli'ye takdim ediyor efendim.
E, merhabalar. E, şimdi size bir şey söylemem lazım. Yani birinci sezon buraya geldim, adaydım. Almadım. Problem yoktu. Ben düşündüm çünkü yeniyim. Zaten kimse beni ciddi almaz. Sonra ikinci sezon almadım. Neyse problem değil. Aday olmak da güzel. Üçüncü sezon buradayım. Artık bana layık gördünüz. Çok teşekkürler. Em, <laughs> şimdi <laughs> em, yani ben bazen düşünüyorum, size e, sizinle e, açık paylaşıyorum. Ne zaman bu dizi bitiyor? Çünkü çok e, Türkiye'de diziler çok uzun. O da manyaklık bir şey biliyorsunuz. E, yani hayatta, dünyada öyle bir ülke yok. Anlatabilir mi? Yani yüz dakika, yüz on dakika, yüz yirmi dakika e, bir dizi var. E, hayatta öyle bir insanlık e, bir iş yok. Yani e, lütfen e, bütün kanallara e, yani bütün kanallara söylüyorum. Lütfen altmış dakika, elli dakika, kırk beş dakika indirin. Hepimiz mutlu olalım. Ben çünkü mutlu değilim. Öyle uzun dizi. Neyse. Şimdi e, bazen düşünüyorum işte bu dizi ne zaman bitiyor? Şimdi bizim kostümde bir kadın var. Son bölümde seni ısıracağım, seni yemek gibi yiyeceğim. Ben düşünüyorum o dizi bitmesin çünkü <laughs> siz şimdi şa- şahitsiniz. E, e, dizi bitmesin çünkü o kadından gerçekten korkuyorum. Seni yiyeceğim, ısıracağım son bölümde. E, neyse, ben bazen e, hayatımda çok e, mutsuzdum. E, bazen çok acı çekiyorum ve gerçekten bu hayatta ayakta kalmak kolay değil. Bazen çok mutluyum. Bugün mutlu bir gün. E, size teşekkür etmek istiyorum. E, çok mutluyum çünkü üç sezon bekliyorum bu ödülü.
Alkışlarınızla efendim. Meryem Uzerli ve Sayın Mustafa Akaydın'ı bu tarafa rica ediyorum. Sağ olun efendim. Tebrikler.
Çok teşekkürler.